Burada evlendim. Burada çocuklarım dünyaya geldi. Hayatımı burada idame ettirdim. Yine yorucu, dikenli, taşlı yollardan geçerek Bilgeinox'u bir yere getirmeye çalıştık. Hamza Demirhan, bin dokuz yüz elli dokuz Giresun Alucra doğumluyum. Çocukluğumda on yaşında İstanbul'a göç ettim. Eğitimimi de İstanbul'da tamamladım. altmış altı yıllık ömrümün kırk beş yılı Bilgeinox'ta geçti. Bundan da gurur duyuyorum. İki tane çocuğum var, bir tane de torunum var, adı Burcu. Onu çok seviyorum. Bir günüm nasıl geçiyor? Bir günüm bitmeden devam ederek geçiyor aslında. yirmi dört saat işin içerisindeyim diyebilirim. Beş buçukta sabah kalkarım, saat yedi buçuk gibi iş yerinde olurum. Fabrikayı komple sabah kimse yokken bir gezerim. Zaten daha önceden planlanmış işlerin ne durumda olduğunu tespit ederim. Saat sekiz on beş gibi üretim toplantısına gireriz. Yapılması gereken işleri, sevkiyatı arkadaşlarla birlikte münazara ederiz, konuşuruz. Verimli, hızlı çalışma gayreti içerisinde günümüz devam eder. yirmi dört saatin tamamlanması böyle olur yaklaşık olarak. Ergun Oker diye bir abim bir gün beni elimden tuttu, Ergun Bey'e getirdi. Bilgeinox'a getirdi. bin dokuz yüz seksenli yılların başı. Ergun Bey'le görüştük. Serüvenimiz ayaküstü görüşmenin neticesinde başladı. kırk beş yıla yakındır hala devam ediyor. Çok sevdim Bilgeinox'u. O dönemde de çok sevdim. Hala da çok seviyorum. Burası benim hayatım oldu. Burada evlendim. Burada çocuklarım dünyaya geldi. Hayatımı burada idame ettirdim. Tencereyle başladık. doksan üçte düdüklü tencere hikayemiz başladı. Orada da çok rol model olduk. Sektörün lokomotifi olduk. Hızımızla, kalitemizle ses getirdik. Ergun Bey'in de arkamızda dik durması bizi başarılı olmamızın önemli özelliklerinden bir tanesiydi. Sonra endüstriyel mutfak ekipmanları serüvenimiz başladı. Orada da müşterileri teker teker ziyaret ettik. Fuarlara gittik. Fuarlarda Türkiye bu sektörde dünyanın neresinde olduğunu tespit ettik. Dünyanın sayılı kurumlarından bence ilk beşteyiz. Almanya'ya, İtalya'ya, Fransa'ya, dünyanın her tarafına ihracat yapar duruma geldik. İhracat rakamlarına baktığımda da bunu net bir şekilde görüyorum. En önemli hikaye, bu özel bir hikaye, çok hikaye var tabii. Bir kere her ürüne ben çocuğum diye bakıyorum. İstanbul'da pazar günü bir deneme yapılmış ise, o üründe de başarı var ise ben Ergun Bey'i arardım. Pazar günü eşofmanlarla fabrikaya gelir, işte kalıphanenin ortasında o ürünün hikayesini birlikte bakardık, birlikte sevinirdik. Bir de yine özel, benim çocuğumun bir tanesi doğduktan sekiz buçuk ay sonra hayatını kaybetti. O süreçte çok sıkıntılı günler yaşadım.
Bir pazar günü eşim hastanede, ben de maça gittim, artık alıştım şeye. Galatasaray maçına gittim. Ergun Bey hastaneye geliyor. İşte ertesi günü beni ciddi bir şekilde fırçaladı. Niye sen hastanede değildin diye. Orada çocukların üşüdüğünü, işte o dönemde kömür ısınmak için kömür kullanılıyormuş. Hastaneye kömür aldığını, kömür temin ettiğini biliyorum. Sadece benim çocuğuma değil, bütün çocuklara yardımcı oldu. Bu unutamadığım en özel hikayelerimden bir tanesidir. Yine level atladığımız bir işten bahsedeceğim. Niğde Bora askeriyenin sahra işini. Ergun Bey elindeki resimlerle geldi. Bu ihaleyi biz aldık. Bu işin işte yirmi beş günü var. yirmi beş gün içerisinde numune vereceğiz. Bizim için kolay olmayan bir sürece düşünmeden cesaretimizle he dedik ve o süreç içerisinde numunemizi gönderdik. Bu fabrikanın kurulumunun, arsanın parasını bildiğim kadarıyla yaptığımız sahra tenceresi işinde sınıfı geçerek aldık. Bilge tarihler boyunca inşallah yoluna devam edecek. İnşallah bundan sonraki süreçte lokomotif misyonumuz devam eder. Sektörü daha önlere taşıyabiliriz. Bilge ailesinin bir parçası olmak, gururlanmak için yeterli bence. Ben de o ailenin bir parçası olduğum için gerçekten mutlu ve gururluyum.